Avcunuzu yalayın. Hadi kaybolun gidin lan.
Atom geldi.
Hadi. Hadi oyun pozu veriyoruz. Hemen bakıyoruz hepimiz buraya. Haydi bakayım. Judy.
Abiyle
Judy keyfi.
oyun oynaması.
Murat abi
Hı.
bu Chapter 2'da aşağıda sakın hiçbir yere gitmeyin. Dediğim gibi kapanıyorsunuz.
Ne oluyor sonra?
Bu arada
Sonra orada duruyorsunuz. Bir tane, üç tane yaratık var. Bir tane değil, üç tane yaratık var. Kalıyorsun orada.
Bakalım. Tamam.
canavarlar seni öldüresiye kadar dikiliyorsun yani aptal gibi.
Evet. Hep öldürüyor zaten. Ben öyle öyle öldüm zaten.
Tamam. Atom çözer. Atoma güven.
Oyundan da.
Atom halleder.
Üst katta gidecek bir yer var ama ben gittim.
Ama Murat abi bana ben şu an Chapter 3'e gelseydim.
Bir yerde Berkay varsa sorun yok.
Murat abi bak düzgün
Hı.
Başladınız mı?
konuşayım. Tabii Chapter 3'e gelseydim ben.
Ben şu an sinematikteyim.
Hı. Evet.
Var ya ben şu bizler şu an bitirmiştik, hatta Judy 2'yi de bitirmiştik.
Yok. Ebesinin şeyi gari. Ne o?
Yapma ya, yemin et.
Bak şey söyle, Atom'a söyle. Her beni Roblox'u gördüklerinde her zaman Mimik'teyim.
Tamam lan tamam. Oynayacağız.
Evet Enes, ben seni her zaman Mimik'te görüyorum.
Sabahtan akşama kadar Murat abi oynuyorum.
Oğlum ne severmişim büyük.
Enes her gün sen Mimik'tesin.
Murat abi.
Bak Murat abi bugün
Hı. Judy.
Şuraya bir geçseniz de resim alsam size. Çok güzel gözüküyor.
Ben mi?
Oğlum nereye gel?
Sen çık ya.
güzel bir
Sen görüntüyü
Ben
günde Murat
bozdun.
zıplıyorum.
abi bizi ormana getirdi ama
Bu kim lan? Bu bana bakan kim?
bu benim Murat abi 3 tane yumurtam var.
Bekleyin ya ben.
Evet abi görüyorum.
Murat abi.
Murat abi istiyorsan sana bir tanesi vereyim kırıye.
He.
Buraya geç, poz ver, resmini çekeyim.
Ne o abim sağ ol.
Hatta Murat abi 3
Oğlum doğa fotoğrafı mı çekiyorsun? Sen
Evet.
tane yumurtam olmak istiyorsa benim
Muhammed sen yanımızdan defol git lan. Tipine sitir.
Ya. Abi kızdım ama ya.
Görüntümü bozuyorsun.
Neyse gidiyorum, hadi görüşürüz.
<laughs> çocuk.
Gel lan gel hadi tamam eve gidelim.
Murat abi.
Hadi gidelim.
Şaka yaptım şaka.
Yürü yürü.
Murat abi sana bir şey diyeceğim.
Heh.
Murat abi hem benim kafamdakini kırıp yiyebilirsin ya da şey yapabilirsin kendine.
Deme.
3 tane yumurtanın olmasını isteyebilirsin.
İstemiyorum
Murat
Ne diyorsun?
abim. Hiçbir şey istemiyorum abi.
abi sen de saçını bana ver yiyeyim.
Oğlum ne manyak sapık psikopat şey çıktınız siz başıma ya.
Ya ben sapık değilim Murat abi.
Nasıl girdiniz?
Aslında öylesine davranıyorum. Aslında evde hiç küfür
Tıkladık girdi.
Ya.
etmiyorum, hiç böyle konuşmuyorum.
Oğlum bak niye yumurta yiyeceğim? Burada bir dünya yemek var bak. Kabak var, ekmek var, her
Oo. Dolaş dolaş dolaş.
Düşün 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 düşün.
Fatoş abla döktürmüş.
ziyafet var. Oğlum nimetin üstüne basılmaz lan. Hayvan herifler.
Murat abi yiyorum.
Terbiyesiz yaptılar.
Yemek etti.
Abi tamam. Geçtik kapana kısılacak.
Muhammed sen çekil git lan. Önüme gelme sana.
Ya ayıp ediyorsun abi. <laughs>
Ben buraya yardırıyorum Allah.
Abi buradan çıkılmıyor mu?
Ha, gelin burada merdiven var.
Burada.
Gelin merdivenden.
Denemedim.
Burada kapı burada, gelin.
Dur dur merdiven.
Kapı burada.
Murat abi baksana merdivenden.
Tamam oğlum kocaman merdiven varmış.
Judy bilmem ne şey diyor.
Yoluna çıkıyor.
Tamam.
O korktum.
Oğlum eve bak ya.
Buradan gideceğiz.
Evin içinde koca heykel var.
Oraya Murat abi.
Şuradan gideceğiz. Şurada kapıya tıklayın.
Bak böyle bir tane evin var. Ama bu evinde 3 tane canavar var. Ne yapardın? Evini satar mıydın yoksa kiralığa verir mi?
Anasını bile tövbe yarabbim, ne böyle canavarla ev mi olur lan?
Hoca.
Murat abi.
Oğlum Judy oynuyor zaten ya.
Murat abi. Murat abi Durnanın zırt dediği yere geldik şimdi.
Ha.
Burada çok fena şeyler dönüyor.
Lan sen ki önce kendi tipine bak bir, sen konuşma.
Hocaya oku.
Ya Murat abi ya.
Aradan kaydım. Murat abi.
Ama harbiden.
Oğlum ben Aa sıkıştım. Ha. Aa çıkamam.
Buradan geleceğiz buradan. Merdivenden.
Oğlum ben... Aa değilmiş. Dur lan. Dur. Hani
Murat abi
Merdivenden.
oğlum ben?
nereye gidiyor? Murat
Merdiven.
Hani oğlum ben?
abi gel buraya.
Ha, burada merdiven var. Bu mu lan? Değil.
Murat abi burada merdiven var.
O evet o.
Ha tamam geldim lan.
Gelsene. Orada da merdiven varmış.
Ya hiçbir şey gözükmüyor. Bu ne ya? Nasıl oyun bu?
Harbi ya hiçbir şey göremiyoruz ki.
Ha.
Murat abi ne işin var ya Allah.
Oğlum ben buraya almıyor ya. Aha.
Murat abi gel buraya.
Tamam geldim lan, geldim.
<laughs> Murat abi affedersin de Tarzan gibi çıkmışsın dolabın üzerine bize bakıyor.
Nereye gidiyoruz? Oğlum nereye gideceğimi biliyorum. Kapkaranlık her yer.
Buradan gideceğiz. Şuradaki odaya gireceğiz. Burada fotoğraf makinesi olacak. Onu alacağız. Ne yapacağımızı ben de bilmiyorum.
Ya spoiler verme. Kapat çeneni.
Ha bak burada.
<laughs> Hani. Oğlum karı memelerini tutuyor ya.
Dur lan Murat abi. Herkes çekilsin. Murat abi koltukta dur, fotoğrafını
Murat abi kalı kalıyor.
Ben bu sırada çıktım.
Aa. Ne dur lan?
Ne yapacağımı bilmiyordum.
Murat abi koltuğa otur.
Durun lan, Murat abinizi sikeceğim şimdi.
Murat
Durun. Murat abi, Murat abi hepiniz.
Murat abi koltuğa otur. Gel çekeceğim fotoğrafını gel.
Hay al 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 al.
Koltuğa otur.
Ha çek.
Çekeyim.
Ha.
Herkes uzaklaşsın durun. Çekiyorum.
Beni de
Murat abi bana doğru bak. Çekiyorum. Çek.
Vesikalık çekiyoruz ya.
Tamam Murat abi. Atıyorum.
Ey Allah'ım ya Rabbim, tamam hadi.
Ya boş yaptınız ya.
hadi gidelim.
Bokunu çıkardın zaten. Hani nereye gideceğiz onu söyleyin. Şu kim? Utkan. Git lan Atom.
O buraya bu kim?
Ne oldu lan?
Eve
Burada bir şey var.
Hani oğlum bir şey. Aa hakikaten bir şey var lan o.
Murat abi
Çek resmi bak.
Aa kayboldu lan.
attım bak.
Aa resim çekince gitti. Resim çekmek lazımmış.
Neredesiniz?
Evde.
<laughs> Yatakta.
evde.
Onu ben de biliyorum da.
Yataktayız.
Tövbe.
Aha.
Murat abi fotoğrafı attım bak şeye, DC'ye.
Tövbe ya.
Bir bak.
Tamam abim, şimdi oyundan çıkıp ona mı bakayım ya? Allah.
Ya sen oyundan mı atılıyorsun?
Muhammed. Muhammed çekil git lan. Gözümün önünde.
Aa, buradan gidiyoruz, buradan gidiyoruz.
Ya ay Murat abi.
Gelin. Ana.
Aa burada.
Allah bir şey.
Görmek için de bir sürü çekebiliriz.
Biz geldiğimiz yere geri döndük. Çıkın ya yukarıya ya.
Oğlum burada sıkışıyoruz. Burada bir şey. Aa, bunu yap.
Murat abi yukarıda %100 yol var. Gelin gelin yukarıda %100 yol var ki Ve bizler neredeyiz? Ha buradayız. O zaman şurada dolap var. Dolaptan geçeceğiz.
Dur bakayım.
Çıkıyorum ben yukarıya.
Tekrar yukarı çıktım.
Murat abi yüzü yüz şuradan dümdüz gideceğiz. Koşun. Yallah.
Ne oluyor ya?
Bilmiyorum ki. Oğlum hepiniz.
Aa gidiyorum. Zamalık bir şey yok.
Şart bir şey vardı ki.
Lan bir söylesene lan nereye gideceğiz?
Ne?
Oğlum sıkıştık ya.
Ya ben burada çıkmıştım zaten oyundan.
Burada sıkıştık ya.
Ben burada yapamadım bir şey. Ben anlayamadım en son.
La bir durun. Bir dakika lan.
Sonra çıktım.
Oğlum bir durun lan.
Muhammed o tiple gezmesene.
Niye? Sevmedin mi?
Evet.
Ha Murat abi gelin gelin. Gelin gelin buldum.
Ne buldu?
Ben sevdim karakterimi vallahi.
Sanırım buraya tıklayacağım.
Ben sevdim.
Bu ne? Garden Later diyor.
Oğlum ne yazıyorsunuz siz?
Allah Allah. Murat abi yanağına bir tane öpücük kondurabilir miyim yumurtalı kafamla?
Hayır oğlum.
Ya gözüm seveyim, bu nasıl oyun ya? Kapkaranlık ya. Hiçbir şey gözükmüyor.
Aşağı kata mı gideceğiz ki? O aşağıda kapana sıkıştığımız yere gidip orada canavarların fotoğrafını çekip götüreceğiz mi acaba?
Evet öyle yap.
Bence de öyle yapacağız.
Evet bak tıklayabiliyorsun çünkü bunda.
Tıkla. Nereden şimdi?
Bence öyle yapacağız.
Ha? Gittim ben.
Ben takipte kalın beni. Bak buradan gideceğiz.
Ben de gittim. Allah
Muhammed beklesene oğlum, daha şeyler gelmedi.
Ha
Neyler?
Ben de geldim.
dur unuttum.
Murat senin Muhammed, hayır ben senin koyacağım fotoğrafı. Bu ne ya? Çarpılmış tövbe yarabbim, adamın kare yapmış yuvarlakken adamın kafası.
Bak buraya tıklayın.
Beklerim.
Ne oldu lan?
Murat abi gel.
Murat abi sen gelmedin mi?
Nereden? Yo ben aynı yerde duruyorum.
Kapıdan geçeceğim.
Kapıdan mı geçeceksin?
Kapıdan geç.
Hangi kapıdan oğlum?
Tıkla. Murat abi geldiğimiz yol var ya, oradaki kapıya çıkacağız. Kapıya.
Aa ben yukarıdan başka bir kapıya geçtim.
Ha tamam. Tamam.
Gelin yukarı gelin. Başka kapıdayım ben. Bismillah.
Ha Murat abi geldi. Gelin gelin Murat abi
Tamam.
Ha, Murat abi bak beni takip et burada.
geldi.
Şuradan gideceğiz.
Oğlum senin tipini gören kim takip eder lan?
Bak. Yok yok kapıya tıkla sen.
Oha.
Bak böyle diyor ya şimdi.
Aha.
Heh, diğer kapıya gideceğiz şimdi.
Bir dakika.
Benim beynim yandı.
Yok üst kattaki kapı değil. Bu mu lan? Bu muydu? Bu da değil dur. Neydi lan?
Oğlum iyice karardı ortalık.
He en aşağıdaki kattaymış ya. Üst kattamışız biz. O ne lan?
Ne lan?
Bebelak var aşağıda.
Bismillah.
Ana anahtar istiyor buraya.
Aa konuşuyor.
Ben lan
Ay
Lan ne oluyor la?
Bismillah altıma ettim.
Murat abi aşağı in, gel aşağı kata gel. Dur gel gel Muhammed gel.
Ne oldu?
Ya, gel çağıralım Murat abi.
Utkan. Utkan hoş geldin.
Murat abi neredesin?
Lan ne bileyim bir bilsem zaten.
Selamünaleyküm. Ben burada Murat abi.
Aha. Ha.
Bu arada yarım saattir geleceğinizi bilerek şu köşede oturuyorum.
Murat abi.
Abim aynı.
Murat abi.
Abim vallahi kafamı Enes siktin ha.
Sen gel ya Murat abi ya.
Vallahi siktin ha. Murat abi, Murat abi.
Aynı yer.
Gel buraya.
Atom bir göster yolu Allah aşkına göster.
Bak. Bak buradan gideceğiz. Buradan aşağı ineceğiz. Buradan gideceğiz.
Ha.
Zaten siz yan.
Bir tane bebek kafalı adam var Murat abi.
<laughs>
Bu dayı neci?
Yiyin yemeği.
Murat abi saçını ham yapacağım.
Ha.
Bebek adamla selfie keyfi ki.
Abim şey gitti, kamera gitti ya.
Murat abi fotoğrafını çek, şey yaz altına da. Sofrada yemek yemek ye.
Çekeyim oğlum. Çık dışarıya. Çık.
Sofrada başka ne yapıyorsun sen?
Yam yam. Şurada.
Gel yiyek.
Utkan.
Abi ben kendi koltuğumu tuttum Murat abi.
Nom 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 nom.
Utkan.
Ha.
Utkan.
Hı.
Murat abi gitti bu arada.
Demin sen bir kapıdan geldin ya, ben vardım orada.
Aa
Orada
Aa, benimki çıktı.
Murat abi.
Ne dedin la?
ya bir konuşamıyorum ki.
Benimki koptu. Benim